Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepimizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Tekrar Tayland'a gidiyoruz. Biletimizi aldık. Biletimi kabaca söylemek gerekirse on üç bin T L'ye aldım. Tek yön, gidiş geliş değil. on üç bin T L. kırk kilo bagaj hakkımız var. E, bu video çok kısa bir video olacak. Hatta sıkıcı bir video da olabilir yani. Ee, yanımızda ne götüreceğiz? Gerçi birkaç daha almamız gereken şeyler var. Mesela zeytin peyniri gibi. Ama şimdilik ne aldık onu söyleyeyim. Burada, e, marketten indirimden çikolata aldık. E, şöyle değişiklerden bayağı bir aldık. E, üç tane yarım kiloluk paket aldık. Fındık. Hmm, dört kutu, e, şapka aldık. <laughs> E, beş pakette makarna aldık şöyle. Bu makarnalar orada, e, yüz T L. yüz T L. Bunu buradan otuz liraya aldık. Bir de oranın makarnası, e, mesela bunun gibi kaliteli değil. Başka ne aldık? Dondurma kilo aldık. Gerçi bir tane daha almam gerekiyor. üç kutu olsun. E, üç paket lokum aldık. Eti puf aldık. E, şöyle şu gonna falan diyorlar. Ondan aldık. Mısır şeyi. E, zeytin peyniri de alacağız. Ve bu arada şöyle bayağı bir ucuzdu. Hmm, şöyle takı aldım. Made in Türkiye olan. Ee, nereden baksanız yetmiş tane var. Tabii diyeceksiniz burada yetmiş tane yok. Ama bakın altta değişik şekillerde bir sürü var. Ee, bunu neden alıyoruz? Burada bir malum bir sürü arkadaşımız oluyor. Onlara hediye etme amaçlı aldık. Bayağı da ucuza aldım hatta bedavaya yani ayıptır söylemesi tanesi on lira. Ee, on liraya aldım. Ee, çok da hoşuma gitti. Ee, bakın şöyle on liraya aldık. Ee, ayakkabı aldım kendime. Ee, gömlek, şort, kısa pantolon aldım. Zeytin peyniri gitmeme yakın alacağım. Ee, bir de bir sürü arkadaşlarımızın sorduğu bazı sorular var haklı olarak. Bununla ilgili güzel bir mekanda, güzel bir atmosferde oturup bunları, e, ayrı ayrı açıklamak istiyorum. Örneğin işte bazıları soruyor, e, bayanlara dikkat etmeli miyim, ne yapmam gerekiyor diye. Bununla ilgili sorular var. Bir de, e, nerede kalmalıyım? Hani konum olarak nerede kalmalıyım? Ucuza, e, nasıl gezebilirim diye. Örnek veriyorum. Ben motoru, e, aylık, e, aylık iki bin beş yüz bahta kiralıyorum. O da şu an tam T L'ye ne kadar yapıyor bilmiyorum. Herhalde iki bin yedi yüz T L'ye falan yapıyor. Bazı arkadaşlar diyor ya ben dört bine kiraladım diyor aylık.
Çünkü yerden yere de değişiyor. Bununla ilgili bilgiler vermek lazım. Bunların hepsini ayrı ayrı oturup sohbet bazında anlatacağım. Tabii güzel bir atmosferde. Şu anda buranın atmosferi çok sıkıcı. <laughs> Güzel bir atmosferde, mekanda bunları oturup e, konuşmak istiyorum. Bir de en önemlisi hmm, ne yiyebiliriz diye. Mesela seven eleven'da bizim damak tadımıza uymasa bile çok lezzetli ve yenmesi kesinlikle kesin ve kesin yenmesi gereken bazı şeyler var. Aslında ben bunu eskiden beri yapmayı düşünüyordum ama bir türlü onu da hiç yapamadım. Markete girip ee, şuraya geldiğinizde şunu kesinlikle tatmanızı istiyorum veya şunu kesinlikle yemenizi istiyorum diye ee, söyleyeceğim birçok, göstereceğim çok şey var. Onları da göstermek istiyorum. E, çünkü ben iki bin on üçten beri e, biliyorsunuz iki bin on üçten beri ben gidip gidip geliyorum. Oradaki marketlerdeki bütün şeyleri denedim. Ee, o yüzden hangisi bizim damak tadımıza uymuyor, hangisi bizim damak tadımıza uyuyor, onları söylemek istiyorum. Bu video bu kadar arkadaşlar. Kusura bakmayın, kısa bir, kısa bir video oldu. Sadece bildirmek istedim on üç Haziran'da tekrar gideceğimi. Hepsi bu. Ee, bir sonraki video artık e, buradan gitme videomuz olacak kısmetse. Ee, inşallah sağ salim gideceğiz. Ee, on üç Haziran sabahı görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ve bu arada takip etmeyi de unutmayın. Kanalımız hiç büyümedi. Bilmiyorum neden oldu bilmiyorum ama hiç büyümedi. Olsun. Biz devam edeceğiz. Bir de on üç Haziran sabahı görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar iyi bayramlar. Hayırlı bayramlar.